Ben şöyle bir şeyle denk geliyorum. Çalıştığım yerlerde. Atıyorum. Dirty Martini istiyor misafir. Yapıyorum, veriyorum. O zeytini seviyor, zeytin suyunu seviyor. Eyvallah. Bir kadeh Dirty Martini içerken bir kilo zeytin yiyor. <laughs> Yani <laughs> bana yeşil zeytin verir misin? Yeşil zeytin verir misin? Yeşil zeytin verir misin? Yeşil zeytin verir misin? Veriyorum. Yeşil zeytin verir misin? Yani gece boyu hep yeşil zeytin. Bir kilo zeytin kaç para biliyor musunuz? Bilmiyorsunuz. <laughs> Yani bir kokteyl satalım derken o ara bir kilo zeytin gitti. <laughs> Yani hiç kimsenin farkında değil. Sonra zeytinleri kim yiyor diye fırça yiyoruz yani. Biz yemiyoruz tabii ki. Ha, biz de yiyoruz arada ama oturup da yani bir kokteylle bir kilo yemiyoruz. Herkese merhabalar. Yine güzel bir Cocktail Talks programıyla karşınızdayım. Bugün size yine çok güzel bir kokteyl yapacağım. Yine çok popüler bir kokteyl yapacağım. Netflix'in son zamanlarda çok meşhur popüler bir dizisi var. Queen's Gambit. Birçoğunuz izlemişsinizdir. E, orada bolca tüketilen bir Gibson Martini var biliyorsunuz.
It's good. Is that a martini?
Gibson. I find the onion slightly more refined than the olive.
Gibson Martini aslında güzel bir klasik kokteyl martiniler arasında. Çok güzel bir kokteyl. Diğer martinilerden farkı şöyle bir gümüş soğan turşusu diyelim. Şöyle bir soğan turşusu var. Minik soğanlardan. İnanılmaz lezzetli bu olay. Kesinlikle tatmalısınız. Mükemmel bir şey. Bunun suyuyla yapılıyor. Biraz suyundan koyuluyor ve içine birazcık da tanelerinden koyuluyor. Yani zeytin kullanılmıyor. Gümüş soğan turşusu ve tanesi kullanılıyor. Çok lezzetli, güzel bir kokteyl. Bu da yani yemek öncesi aparatif, yemekle birlikte yani damağı yormayan bir kokteyl. Çünkü çok fresh, soğuk, içinde sadece böyle küçük aromaları olan bir kokteyl. E, tuzlu kokteyllere ben bayılıyorum zaten. Şu an bile <laughs> bunu anlatırken ağzım sulanmadı desem kesinlikle yalan değil yani. O yüzden benim de burada bir Dirty Martini'm var tabii ki. Şimdi bunu içiyorum. Sonra onu içeceğim. Aradaki tam böyle farklılıkları bir görmek istiyorum. O yüzden şu an bir Dirty Martini ile başladım ben güne. Böyle gidiyor. <laughs> Henüz daha yeni başladım bu arada. Merak etmeyin. Kontrol hala bende. Mixing glass'ımı alıyorum. Şöyle Evet, burada. Hala sarhoş değilim. Bakmayın öyle. Şu şekilde önce soğutuyorum her zamanki gibi. Şöyle bardağımı da soğutmaya alıyorum. Gördüğünüz gibi süzgecimi de buzun içine koydum. Onu da soğutmaya alıyorum. Dediğim gibi martinilerde soğukluk çok önemli. Kaşığımı da koyuyorum. İçine her şey buz gibi olması benim için çok avantajlı olacak. Bu şekilde. Ben cin kullanacağım bugün. Cinle yapacağım. Ee, herhangi bir cin olabilir. Ben Gordon kullanacağım bugün. Serbest döküm yapacağım. Ee, yani sekiz on C L. Ee, benim bardağıma göre şöyle. Bu yeterli. Zaten kalmadı. Vermutumdan da iki C L koyuyorum. Bundan da şöyle üç, üç veya dört ama üç iyi bunun için çünkü çok yoğun aromalı bir, e, turşu. Bildiğiniz turşu. Güzelce soğutuyorum. Dediğim gibi sizin tercihinize bırakıyorum ama gerçekten çok hafif böyle limon aromasını martinilerde böyle hepsinde değil tabii ki ama, e, şöyle en azından bardağın içinde böyle bir miktar hissedilirse güzel olur. Şöyle kokteylimi hazırlıyorum. Gerçekten çok lezzetli gözüküyor. İsterseniz bunun içine serbest atabilirsiniz. Ama ben arada bunu yemek daha zevkli olacak gibi geliyor. Şöyle şu şekilde yine kürdanla kolay olması için içine bırakıyorum. Evet. Meşhur Gibson Martini'miz hazır. Bakalım neymiş bu Gibson Martini? O kadar anlattılar yani. Çok güzelmiş. <laughs> Abi yani çok güzelmiş gerçekten. Ama şu bir efsane bu arada. Yani bunu bir tatmanızı kesinlikle öneriyorum. Yani bunun kendisi, suyu inanılmaz lezzetli. Bayılırsınız buna. Leblebi gibi yenir, ben size söyleyeyim bu. Ben oturup bir bardağı herhalde bu kokteylden içmiş olsam şu an herhalde bir iki tabak bundan kesin yerim. Yani bir kavanozu yarısı kesin yenir. Yani siz tattıktan sonra görürsünüz. Yani bir de Dirty Martini'den tadacağım. Yani bu mu mu derseniz, bunu yıllardır aşinayım, içiyorum. Bu çok şey geldi bana. Daha kusura bakma Dirty Martini. Burada <laughs> seninle olan bağımız ve yolculuğumuz sanırım bitiyor. Ee, artık ben Gibson'cıyım. Oyumu Gibson'a veriyorum. Evet. Gibson Martini daha e, lezzetli geldi. Yani daha yumuşak bir aroma var. Cin, vermut hiçbir şey hissetmiyorum ama çok lezzetli ve bir karamelize soğan gibi. Biz burada tabii ki soğan değişik bir soğan bu, gümüş soğan. Yanılmıyorsam Hollandalıların e, yapmış olduğu çok popüler bir e, konserve gümüş soğan. Evet. Gibson Martini. Bence de Gibson Martini. Yani Dirty Martini, Gibson Martini. Dirty Martini, Gibson Martini. Gibson Martini. Evet. Buyurun. Bence siz de denemelisiniz. Bunu, bu, bunu kesin denemelisiniz. Çok yeni, çok e, trend bir kokteyl şu an. E, seveceğinizi umarıyorum. E, umarmıyorum. <laughs> Seveceğinizi umuyorum. E, evet, bir tane içtim. İkinci içiyorum. Bunu da bitireceğim. Bakalım sonumuz nereye gidecek bugün. Bir başka The Cocktail Talks programıyla görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yorum yapmayı, likelamayı, varsa istediğiniz, yapmamızı istediğiniz bir kokteyl bize yazmayı kesinlikle unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Ee, kanalı lütfen arkadaşlarınıza tavsiye edin. Görüşmek üzere.
Wish yourself on the twenty-fifth.